Acıyor mu?
Yayınımıza bir son dakika gelişmesiyle ara veriyoruz. İstanbul'da meydana gelen seri cinayetlerin zanlısının son olarak bir benzinlikte görüldüğü öğrenildi. Zanlının benzin istasyonundan yanında getirdiği plastik bir bidonla benzin aldıktan sonra yaya olarak
Duydun mu? Ha? Kaçacak yerin kalmadı.
Az kaldı. Az kaldı.
Az kaldı. Nereye gidersen git bulurlar seni. Tamam? Herkes peşinde. Kaçamazsın Ferhan. Kaçamazsın. Duydun mu? İmdat!
Leyla, hayır Leyla. Leyla!
Yardım edin!
Bir daha bağırma sakın.
Ne yaparsın? Ha? Vurur musun? Vursana. Sen kendin söyledin, senin tek şansının ben, tamam? İkimiz de hiçbir şey yapamayacağını gayet iyi biliyoruz.
Leyla. Sen de gidersen benim hiç kimsem kalmaz. Senden başka hiç kimsem yok benim Leyla.
Kaçamazsın Ferhan, kaçamazsın. Duydun mu?
Leyla sus, düşünmem lazım.
Ferhan nereye gidiyorsun?
Sen de gidersen benim hiçbir şeyim kalmaz.
Ferhan nereye gidiyorsun dedim sana. Ferhan dur, ne olursun dur. Ferhan yolun sonu uçurum.
Ne oluyor lan?
Kartal sakin.
Bir dakika abi bırak. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Yaklaşmayın kardeşim. Olay yeri burası.
Komiser Efe Tekin ne oluyor?
Komiserim, arabayı uçurumdan aşağı sürmüş. Olay yerine haber verdik, bakacaklar.
Ne demek lan aşağı sürmüş? He? Yürü! Kartal! Leyla!
Paça dur!
Yürü!
Paça dur!
Bırak!
Paça dur!
Bırak!
Komiser yardım et!
Bırak!
Paça!
Bırak!
Ya bir tut!
Yürü!
Kartal!
Gülüm abi geliyor gülüm!
Paça tut! Paça! Paça dur!
Gülüm abi geliyor!
Paça dur!
Abi geliyor!
Yardım et! Paça dur! Paça dur! Komiser! Paça dur!
Gülüm abi geliyor!
Paça dur! Komiser yardım et! Paça!
Gülüm!
Kusura bakma kardeş. Yardım et!
Ah! Ah! Ah!